Luminate'den almış olduğum ürünleri beraber inceleyelim. Kutumuzu açtıktan sonra şöyle güzelce pat patlarıyla da oynuyorum. Daha sonra ilk ürünümü açıyorum. Luminate'den aldığım Gentle Peeling Tonic Pad, cilt tonu eşitleyici, akne karşıtı ve nemlendirici nazik cilt petleri. İçerisindeki malik asit ve azelik asit sayesinde akneyi ve cilt iltihabını önlüyormuş. Geçelim almış olduğum güneş koruyucularına. Güzelce açtıktan sonra her ikisini de özelliklerini okumaya başlayabiliriz. Şöyle ilk ürünümüz 50 faktörlük bir güneş koruyucu kremi. İlk özelliği tabii ki de UV ışınlarından koruması ve benim için en önemli olan leke karşıtı olması. Malum çok fazla var. Tüm cilt tipleri için uygun. Paraben içermez, silikon içermez. En önemlisi de su bazlı. Diğerine geçiyoruz. Diğeri de gene aynı özelliklere sahip fakat bu cilt tonu eşitleyici bir güneş koruyucu. Cildi BB krem sürmüş gibi bütün bir hale getirir. Aynı zamanda gene UV ışınlarından korur. Ayrıyetten tüm cilt tipleri için de uygun. Tümünü deneyimledikten sonra bunlara uygun bir reels paylaşacağım. Beklemede kalın.